Lan! Öksüz adam, garip adam. Su sıcak mı lan?
Ilık.
Su sıcak mı lan?
Konuşsana lan. Cevap verme hakkımı kullanmıyorum.
Su sıcak mı lan?
Telefonla konuş.
İdare eder.
Sus lan!
Ya öyle miymiş olacaksın hakikaten çok var.
Elindekini alayım.
İlla yiyeceksin o da ya.
Oh!
Oh.
Yarasın.
İstanbul'dan uçarsın, yürüyüp köyüne düşersin. İçime karıyla suyu, içime suyu vermedi.
Ben keke istemiyorum.
Ciğerlerini çıkardı.
Acık su vardı, kayın. İçime vermedi. Aldım suyu. Aldık oğlum. Çıksın gitsin bundan alın. Nur gibi olsun. Kalk lan.
Kalk lan.
İyi kalk, su bitti.
Yenisini koy.
Hakan şimdi çocuk mu oldu koca mı?
Terbiyesiz pardon kalkma, her şeylerini görmesin bari.
Ellerle birlikte yalnız.
Bu model kamera çek, şu kameraya bak yavrum.
Kameraya bak.
Ay bunda ne lan? Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Sen dayak çıkma da şunu aklında mutlu şey.
Geldi bizim oğlan.
Oğlum gel. Gel.